İtirafta bulunacağım. Çok uzun. Uzun olacağını beklemiyordum. Çok uzun geldi. Ama çok uzundu ya. Bir tane çok güzel bir yorum gelmiş. Onu da okuyayım. Tekrardan öpüyorum. Yeni videoma hoş geldiniz. Tekrar aynı yerde buluştuk. Çünkü burası benim çekim alanım. Size buradan biraz bahsedeyim. Ee, Instagram'daki videolarımı vesaire burada çekiyorum. O yüzden sürekli de YouTube videoma başlarken burada hazır bir halde sizin karşınızda oluyorum. Yani sürekli her videonun başlangıcı burada olunca böyle bir açıklama yapmak istedim. Bugün ne yapacağız hemen ondan bahsediyorum. Zaten başlıkta görüyorsunuz. Bugün birlikte sinemaya gidiyoruz. Pandemiden sonraki ilk sinemam olacak benim. Bilmiyorum siz pandemiden sonra gittiniz mi ama ben pandemiden sonra ilk defa Avatar Suyun Yolu filmine gidiyorum. Ee, Avatar güzel bir film. O yüzden değecek. Yani uzun yıllar sonra gidilmemiş bir sinema için değecek bir film seçtiğimi düşünüyorum. Zaten vizyona da maalesef kaliteli filmler girmiyor bence. Şahsi fikrim tamamen. O yüzden seçebileceğim en iyi filmdi diye düşünüyorum. Ve gitmeyi de çok istiyordum. Hem sinema ortamını görmek istiyordum yıllar sonra. Bir dönemim olmuştu benim bir ara. O sıra ama haftanın iki üç günü sürekli sinemaya giderdim. Ve çok güzel anılardı benim için. Şimdi de aynı şekilde e, çok özledim o, o zamanları. Sizinle de birlikte gidelim dedim. Hem de filmin böyle e, yorumlarını falan yaparız diye düşündüm. Çünkü YouTube'da çok fazla bulamadım ben. Bu arada filmi izledikten sonra size bir itirafta bulunacağım. Şimdi söylemeyeyim, sürprizi kaçmasın. Hem birlikte size deneyimlerimi aktaracağım. Hem de e, sizin de düşüncelerinizi merak ediyorum. Avatar gerçekten güzel bir film. Bilim kurgu açısından, görsel şölen açısından çok güzel bir film olduğunu düşünüyorum ben. Sizler nasıl düşünüyorsunuz? Merak ediyorum. Şimdi hazırlanalım istiyorum. Film için heyecanlıyım dediğim gibi pandemiden sonra, çok uzun zaman sonra benim için güzel bir film deneyimi olacağını düşünüyorum. Burada çok fazla konuşmayayım çünkü filmden sonra film deneyimlerimden falan uzunca bahsedeceğimi düşünüyorum. Bu arada e, şimdi sınava gideceğim. Sınavdan sonra çıkıp filme gideceğim. E, bunun için sürekli bir ertelemiştim planlarımı falan. Sürekli tam plan yapıyoruz, sinemaya gideceğiz. Hep bir erteleme oldu, başka bir şey çıktı. O yüzden de bugün böyle olması iyi oldu. Sınavdan sonra benim için de dinlenme olacak. Şimdi hazırlanalım hep birlikte ve artık gidelim filme.
Didn't even ask me what I wanted. You made dumb assumptions. Clearly not your forte. Clearly don't be fucking. You been fucking liars. Thought that I should let you know. And you was talking freaky, like you was gonna show out. Started losing interest. I started to zone out. You was fucking liars.
Thought that I should let you.
Hazırım. Nasılım? Siz de yorumlarınızı yapın aşağıya videonun altına. Biliyorsunuz yani Instagram'dan beni takip edenler bilir. Sürekli böyle kombin yapıyorum. Farklı kombinler yapmayı seviyorum. Bugün de böyle kombinimi çok tatlı buldum. Hadi gidelim. A V M'ye geldik. Düzce'de zaten iki tane A V M olduğu için seçmek çok zor olmadı bizim için de. Ama burası en yeni yapılan A V M. O yüzden de burasının içi, sinema salonu falan çok güzel. Bu yüzden burayı tercih ettik. Ee, bu videolarda da sürekli Düzce'nin sıkıntılarından falan bahsediyorum ama küçük bir şehir olduğu için imkanları maalesef çok fazla yok. Ama bence ben yeterince iyi bir şekilde size de tanıttığımı düşünüyorum. En güzel yerlerini göstermeye çalışıyorum. Güzel oluyor diye düşünüyorum. Neyse, şimdi gidelim. Heyecanlıyım uzun zaman sonra film izleyeceğim için. O yüzden hemen gitmek istiyorum. Ve içeride görüşürüz. Evet, şimdi aradayız. Araya girdik. Ee, film çok güzel gidiyor. Aslında üç boyutlu olması beni o kadar yoruyor ki ama suyun yolu filmi olduğu için o şeyi hissiyat hissetmek güzel. Ee, dediğim gibi başım çok <laughs> ağrıdı, gözlerim ağrıdı izlemekten. Arada bir çıkartıyorum böyle. Ama yine de güzel dediğim gibi. Film çok güzel ilerliyor. Bakalım sonunda ne olacak çok merak ediyorum. Sizlerle de paylaşırım. Bu arada şimdi Instagram'dan bir story paylaşacağım. Hemen izleyen varsa onların da yorumlarını bekliyorum. Filmden sonra okuyayım. Böyle bakalım, şimdi devam. dört saat film mi olur ya? <laughs> Bu kadar da özlememiştim yani, dört saat nedir? Ve bitti, çok güzel. Filmden çıktık, kafeye oturduk. Böyle bir dinlenelim dedik. Çünkü filmi izlerken o kadar yorulduk ki size anlatamam. dört saatlik bir film çekmişler. Her detayıyla gerçekten mükemmel. Emeği geçen herkese teşekkür ederim. Ee, izlerken çok keyif aldım. Üç boyutlu bir filmdi. Ee, gözlüğün olması vesaire dediğim gibi biraz yordu. Gözlerim falan ağrıdı bayağı filmden çıktıktan sonra. Hatta arada böyle indirdim. Böyle dinlendirdim gözümü, ondan sonra devam ettim falan. Ama yine de çok keyifli ve çok özenle çekilmiş bir filmdi. Yıllar sonra böyle bir filme gitmek beni mutlu etti açıkçası. Ama Film tam dört saat sürdüğü için yani düşününce bile nasıl dayanmışım diyorum şu an. Çünkü gerçekten çok uzun geldi. Onun dışında filmi çok sevdim. Şunu söyleyeyim, birincisini izlemedim filmin. İkincisini izledim. Sadece dün bu filme geleceğiz diye e, film incelemesini izlemiştim. Oradan az çok bilgim var, yine konuları birleştirebildim. Ama şu an ikincisini izledim sadece. Yani bir, birini tam olarak hala bilmiyorum. Ona rağmen yine de bağ kurdum dediğim gibi. O yüzden güzeldi benim için. Yani birincisini izlemeden de gelebilir misiniz? Evet, gelebilirsiniz. Benim yorumum bunlar. Şimdi Instagram'a da ben e, paylaştım. Avatar'ın suyun yoluna gittiğini söyledim. Sizin de yorumlarınızı aldım. Onlardan biraz okuyayım ve biraz onun, onların üzerine konuşalım. Aslında herkes ortalama bir açıklama yapmış. Şöyle mükemmel, müthiş diyen var ve direkt ilk yorum zaten çok uzun. Gerçekten çok uzundu. E, hatta gereksiz uzatmışlar da yazmış biri. Biraz katılabilirim buna. Çünkü dört saat izlemek gerçekten çok yorucuydu ya. Bilmiyorum, bunu çekerken o emek, o şeyi gördüm. Bir an onu düşündüm ya, bunu nasıl bu kadar uzun çekmişler dedim ya. Ama e, inşallah değer tabii ki, emeklerinin karşılığını alırlar. Ama çok uzundu ya. <laughs> Yapmayın. Dedim yani pandemiden sonra ilk film. Gerçekten o ilk filmin o tadını çıkarmış bulundum o sinema salonunda. Bir de artık iki üç yıl daha yeter herhalde. Neyse. Bir de yazmış ki beklentim yüksekti diye mi bilmiyorum ama sevmedim ben yazmış. Olabilir. Ee, bence bunun sebebi de çok uzun tutmaları diye düşünüyorum. Çünkü sürekli bir olaylar yaşanıyor. Bir yerden bir yere gidiyorlar. Yani şimdi film bir iyi gidiyor, bir kötü gidiyor. Ya sürekli inişli çıkışlı bir filmdi ve bu sürekli tekrarladı. O yüzden biraz ben e, fazla uzatıldığına katılıyorum. Bunu sürekli söyledim ama uzatılmış bir film. Ama yıllar sonra gittiğim için değdi. Bir dakika, şu an yeniledim de. Ee, bir tane çok güzel bir yorum gelmiş. Onu da okuyayım. Çok uzun olduğu herkes tarafından kanıtlanmış ama filmin tek sorunu bence burası. Onun dışında gerçekten bence de mükemmeldi. Biri yazmış ki efsaneviydi. Süresi uzun olabilir ama sürükleyici. Kesinlikle katılıyorum. Sürekli ne olacak, ne olacak, ne olacak diye çok merak ettim. Ve yazmış ki soluksuz izledim. Ben de öyle. Sadece gözlerim ağrı-, ağrıdığında dinlendirsem de ne olacak diye sürekli merak ettim. O yüzden bence filmin, e, entegrasyonu güzeldi. Güzeldi ya. Ben bayağı sevdim ve Avatar gerçekten bilim kurgu olarak bence izlenilmesi gereken, e, o heyecanı hissettiğiniz bir film olmuş. İkincisini izlediğim için çok fazla yorum yapmak istemiyorum. Birincisi çünkü iki bin dokuz yılında çekilmiş, arada yıllar boyu fark var ve o zamanınki düşüncelerle şu anki düşünceler bambaşka ama onları entegre edebilmeleri bence çok hoş olmuş. O yüzden ben filmi genel olarak çok sevdim. Gitmenizi de kesinlikle tavsiye ederim. Ee, ama bunun için bir gününüzü ayırın, o gün hiçbir şey yapmayın, tüm işlerinizi <laughs> halledin. Çünkü bakın mesela şey oldu, film için gelmeyi planlıyoruz, Allah Allah diyoruz. Bunun neden seans saatleri bu kadar aralıklı? Bir Birde var, bir dörtte var, bir de sekizde var. Sanırım yanlış hatırlamıyorsam böyleydi. Yani Allah Allah diyoruz, niye başka bir zamanda gidemiyoruz biz bu filme, şimdi anladım. Gerçekten bu kadar uzun olacağını beklemiyordum. Hatta bilseydim düşünürdüm de gelip gelmemeyi. Ama bence <laughs> iyi ki gelmişim diyorum yine de. Film çok güzeldi. Ee, özellikle pandemiden sonra ilk defa bir filme gittiğim için ben çok beğendim. Sizin de gitmenizi tavsiye ederim. Öğrenilecek şeyler de var kesinlikle. Yorumlarım bu şekildeydi. Beraber yine bugün e, bir film günü yapmış olduk. <laughs> Yorumlarınızı da bekliyorum. Gittiyseniz e, nasıl, sizi nasıl bulduğunuzu merak ediyorum. Yani özellikle bir film incelemesi yapılabilecek biri spoiler vermeden yorum yaparsa çok sevinirim. Benim de fikirlerim bütünleşmiş olur. Onun dışında gitmediyseniz gitmeyi düşünür müsünüz? Onu da mı yazın? Merak ettim. Böyle güzel bir gün oldu benim için. Ee, yorucuydu. Film izlerken yorulan <laughs> biri. Ama çok güzeldi. Değdi yani. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır ve sizin de zihinlerinizde başka fikirler oluşmuştur diyorum. Hepinizi tekrardan öpüyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere.